Evet arkadaşlar, burada aşağıya atlıyoruz. Gördüğünüz gibi karakterimiz burada ve üstünde bir E simgesi var. Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm üçün üçüncü sezonundaki glitch haritalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Enter diyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi herkese açık moddayken glitch alamayız. Özel moda çekiyoruz ve oyna diyoruz. Evet arkadaşlar, glitch yapacağımız haritaya buradan giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada videoyu sonuna kadar izlerseniz de bugün içinde otuz tane beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekrana çıkmıştır. Siz de ekranda bulunmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Bu haritadan daha çok X P gelmesi için arkadaşlar beş ya da on dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, on dakikamız geçti. Kendime şuradan bir tane otomatik silah alıyorum. Şuradaki rampaya çıkıyoruz. Tam şu doğrultuda arkadaşlar kendimize beş tane merdiven atıyoruz. Bir tane zemin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapımızı yaptık. Tam şu tarafta da beş tane merdiven atıyoruz. Bir tane zemin. Gördüğünüz gibi blue bir efeğimiz çıktı. Burada emote tuşuna basıyoruz. Herhangi bir emote seçiyoruz. Ve X P'mizi aldık. Ama daha bitmedi. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki karenin içine ateş ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi ekranımız değişti. Şuradaki yeme dolabının olduğu yere gidiyoruz. Ve şuradaki kaktüse doğru gideceğiz şimdi yapı yaparak. Evet arkadaşlar, burada aşağıya atlıyoruz. Gördüğünüz gibi karakterimiz burada. Ve üstünde bir E simgesi var.
Evet arkadaşlar, daha videomuz bitmedi. Şimdi arkadaşlar rampanın üstüne tekrardan çıkıyoruz. Ve şuradaki dağa doğru yapı yaparak gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi şuradaki ateşin üstünde E simgemiz var arkadaşlar. Ama daha bitmedi. Evet arkadaşlar, bu haritadaki A F K glitch noktasını göstereceğim. Rampanın tam şu noktasına gidiyoruz. Çömeliyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradaki E simgesi bize A F K glitch'i başlatacak. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde X P takviyesi geliyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu sefer glitch'imiz lobinin üst tarafında. Oraya kadar yapı yapıyoruz. Burada hızlı bir şekilde arkadaşlar koşuyoruz, zıplıyoruz. Evet arkadaşlar, lobinin üstüne çıktıktan sonra tam şu köşeye gidiyoruz. Ah, burada değil, diğer köşedeymiş. Ve tam şurada gördüğünüz gibi E simgemiz. Evet arkadaşlar, şuradaki E simgesi de takviye bonus veriyor bize. Daha çok hızlandırıyor X P'mizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi X P glitch'imiz hala devam ediyor. Ben de video çektiğim için arkadaşlar bir süre sonra videoyu kapatmam gerekiyor. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.